Pilot! Kardeşim!
Size bu sefer çok büyük bir uçurtma yapacağım. En yükseğe çıkacak.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Hüdaverdi abi dikkat et, düşeceksin. Hüdaverdi abi hani uçurmamızı yapacaktın? Of ya.
Kardeş. Kardeş. Hop kardeş. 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 Bu senden düştü. Kamyonete bindim, buraya geldim. Gelmeseydim cüzdanı bulamayacaktım. Ali hocam bir defasında demişti ki, unuttum ya. Sen şimdi böyle birden sorunca ne dediğini unuttum.
Senin olsun.
Gerçekten mi?
Tabii ya, hediyem olsun.
Allah razı olsun.
Aa, çocuk. Bana biri cüzdan hediye etti hocam.
Kim?
Bilmem, tanımıyorum ki.
Ver bakayım.
Ben de sana hediye ettim. Ha, hocam. İçinden bir de bu çıktı.
Abi. Abi, niye buraya geldik? Ben burayı sevmedim. Hadi eve gidelim.
Artık burası bizim evimiz Süleyman.
Yani annemle babam da buraya mı gelecek?
Evet. Ama şimdi değil.
Gerçekten abi, gelecekler mi?
Gelecekler Süleyman.
Hemen gelsinler abi.
Bu benim kardeşim Hüdaverdi.
Allah Allah. O yüzden mi bana hediye etti acaba? Allah'ım sen ne büyüksün.
Kim verdi onu sana? Ha? Nerede? Anlatsana Hüdaverdi.
Hocam ben arka mahallede yürüyordum. Birinin cüzdanını düşürdüğünü gördüm. Sanki cüzdanından çok sıkılmış gibiydi. Sonra bana cüzdanı hediye etti.
Yürü Hüdaverdi. Bu cüzdanı aldığın yere gidiyoruz. Bir daha görsen tanır mısın adamı ha?
Tanırım hocam, tanırım. Arka mahalledeydim. Hocam ben böyle kamyonun arkasına bindim. Buradan böyle havadar havadar gidiyordum. Ondan sonra kamyon buradan aşağı doğru indi hocam. Orada sokağın içine doğru döndü böyle. İçeri doğru girdi sokağın. Sağa doğru döndü, yavaşladı. Ben hemen atladım kamyonetten. Sonra bir baktım hocam, adam burada böyle cüzdanını düşürdü. Ben hop hop dedim, cüzdanı düşürdün dedim. Cüzdanı aldım. Buraya koşarak geldim. Bana burada cüzdanı hediye etti hocam.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam. Buyur Ali Hocam.
Ee, bir mesele vardı da güvenlik kameranıza bakabilir miyiz?
Elbette, tabii ki. Buyurun.
Buyur. Ne vardı?
Gel bakalım Ali hocamın kardeşi. Sonunda bulduk seni.
Ne istiyorsun benden abi?
Bu senin ne?
Benim abi. Benim değil abi. Onu sokakta yerde buldum.
Aa, sokakta bulmuş. Kardeşim sen sokakta bulduğun şeyi niye hediye ediyorsun?
İçindekiler nerede?
İçinde bir şey yoktu abi.
Yokmuş.
Şey, kimlik falan vardı.
Kimlikte ne yazıyordu? İsim, soy isim.
Okumadım ki abi.
Nerede o kimlik?
Bende değil.
Nerede?
Onu verdim ben.
Vermiş. Kime? Kime?
Ah, Saffet abi diye biri var. Ona verdim.
Kim bu Saffet? Nerede bulurum onu?
Söyle. Söyle hadi.